Şimdi sizlere çok komik bir anımı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben 4. sınıftayım. 4. sınıfta olmayı çok severim. İşte arkadaşlar 4G'yiz. Kısacası böyle geçin. Bizde bir turnuva var. Turnuva futbol turnuvası. Şimdi arkadaşlar biz çok iyi bir takım olduk ve çoğu takımı yendik. Sonunda H şubesi var. Ben Feyyaz Berkar Okulu'nda okuyorum. Feyyaz pardon. H şubesi var. H şubesi bizi yendi. Biz çok gıcık olduk çünkü finale girmemize sadece o maç kalmıştı. Ondan sonra finalist oluyorduk. Neyse. Ondan sonra bir oylama oldu arkadaşlar. Şimdi 5 tane takım var, tamam mı? 5'i biz yarışıyorduk. 5'i biz yarışırken yarışıyordu. Geriye 3 takım kaldı. Şimdi o 3 takımdan ikisi de rastgele yarıştı diyelim. Geriye bir takım kalıyor. O bir takım da beleş bir şekilde üst kademeye yükseldiği için hile olmasın diye yenilen bir takımı seçip o takımla tekrardan maç yapacaklar. Ve yenilirlerse kaybedecekler. O takım da F takımı. Yani 4F. Neyse arkadaşlar işte biz böyle yenildik diye ağlıyoruz falan. Bir anda oynamadan biz çıktık. Hoppala başlıyoruz. Elenmedik. O sırada 4 arkadaşlar bu arada 4H bizim yan sınıf, en büyük rakibimiz, sevmiyoruz onları. Neyse işte o gün poci açmışlar. Bir tane çocuk 4G'yi de ezdik diye yanından geçiyordu. Omzuna dokundum çocuğa, dedim ki halu biz elenmedik. Oylamadan biz çıktık. Çocuk dona kaldı. Sonra ben gittim. Sonra beleş üst takıma yükselmesin diye, yani beleş üst takıma yükselmemesi gereken, yükselecek olan takımı biz yendik ve üst kademeye, finalenin B alt kademesine, yani eski kadememize yükseldik. Orada G yani H ve B sınıfları maç yaptı ve B yenildi. Biz yenilenle yarışmalıydık çünkü yenilen takımız. Neyse işte B'yi de yendik. Şimdi final maçını bekliyoruz arkadaşlar. H şubesiyle. Yani ben çok heyecanlıyım. Takımda ben de varım. Her ne kadar yedeklerde olsam da. Arkadaşlar biz çok heyecanlıyız. Yani başarabilecek miyiz bilmiyoruz ama ben şimdi bir edit yapacağım. H sınıfının zor oluşuyla alakalı. Bu da böyle bir anı işte. Anlatayım dedim arkadaşlar. İfşalamak adına H sınıfını. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu kadardı. Bye.